Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Abdülsamet. Bugün sizlerle birlikte e, Prison Life'da e, swat olmak, yani ha, hmm, e, mahkumları ve kaçan kişileri yakalayacağız. E, şimdi ben gidiyorum. Abi keşke koşma olsa ya. Dur bakalım. Abi telefondan çok zor. <laughs> Yakaladım seni. Tutuklarım bak. Bunu oyunu bilmeyenlere açıklayayım, yani çoğu kişi biliyordur ama yeni başlayan için ne söyleyebilirim. Şimdi bunun planı ve taktikleri de var arkadaşlar. Ee, dur gireyim söyleyeceğim. Şimdi mahkum olduğunda şimdi e, ne yapacağını e, bilmen için ilk e, buraya girmen gerekiyor. Silahları ve e, şeyleri alarak buradan kaç. Ondan sonra a- polisleri öldür, ondan sonra kaç. E, diğer planlar da var. E, şeyden alıyorlar. Şuradan bak, bak şuradan alıyorlar. Ta şu e, evine doğru gidiyorlar. Ondan sonra e, gidip ondan sonra tuvaleti kırıyorlar, ondan sonra kaçıyorlar. Abi şu bilgisayarda daha kolay öldürüyorsun ya. Heh. Telefonda çok zor çünkü. Gel gel. Bilgisayardan bak. Abi bilgisayardan oynasam daha iyi ya.
Çok zor. Çok zor oğlum. Ondan sonra e, tuvalete kıttıktan sonra kaçıyor ondan sonra. E, bunun mesela bug'u da var. Şunu bir yakalasınlar ya. Bunlarmış kaçanlar. Kırmızı olan kaçanlar, e, turuncu olanlar e, mahkum, mavi olanlar zaten polis. Mesela buradan geliyor değil mi? Ondan sonra kaçmak için mahkum şöyle yapıyorlar. Buna basıyorlar, ondan sonra böyle kaçıyorlar ondan sonra direkt. Yani polis olduğunda böyle mis gibi geçiyorsun yani. Böyle basit. Mesela ben bilgisayarda buna jumperlik yapıyorum, yani taktik yapıyorum. Ondan sonra e, bütün suçluları yeniyorum yani. Hiç böyle telefonda da oynamam gerek yok yani. Evet, bu da videomu bitireyim artık yani. Yapacak bir şey yok yani. Bu da bitirelim ya. Tamam. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videonun serisi gelmek için yani çok şey yani söyledim. Onun dediğimi yaparak yani e, abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın.